Tayyip Erdoğan son soğuk savaş siyasetçilerinden. Bunu unutmayalım. Siyaseti soğuk savaş koşullarında öğrenmiş biri. bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında Akıncılar Derneği içerisinde dünyanın kapitalist ve komünist diye ayrıldığı bir çağda ve o değerler dünyası içerisinden gelmiş biri. Bu, dolayısıyla otuz beş kırk yıllık kavganın içerisinden, siyasi kavganın içerisinden geliyor. Tayyip Erdoğan dediğiniz adam direğe çıkıp pankart asmasını da bilir, mahalle delegesini de bilir, milletvekilliğini de bilir. Yani siyaset si-, ne için yapıldığını bilir ve e, hedefleriyle, idealleriyle siyasi gerçekler arasındaki makası da biliyor
Siyasetin ne için yapıldığını da bilir.
Yani aslında rehavete
yani. Şimdi
Ama bu, bu numaralar biraz eskidi mi diye de
kapılmayın uyarısının uyarılarının
yani hayır eski şimdi ama bak bakın siyasal İslamcıların hayal ettiği ne varsa yaptı.
sorarım ben ama.
Erdoğan siyasal İslam'ın hayal ettiği ne varsa aşağı yukarı yaptı. Bir anayasaya dini İslam diye bariz konulmadı. Onun dışında Ayasofya açıldı. Ayasofya yetmişlerin sloganı. Taksim'e Cami yetmişlerin sloganı.
ellilerin.
ellilerin sloganı. Şimdi dolayısıyla ne hayal et? Kamuda e, örtünme meselesinin halli, hal yoluna konuldu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan öyle yani e, kaybetmek üzere seçimin gelmesini beklemeyecek. Bunu alt bunu yani hafife Tayyip Erdoğan'ı, AK
anlıyorum.
Hafife almamak gerekiyor tabii.
Parti'yi hafife almak seçimi kaybetmek demek.
Yani işte o yüzden dedim ya, aslında son zamanlarda yapılan galiba muhalefet rehavete kapılıyor. İşte oy oranları A K P'nin düşüyor, kamuoyu
Burada muhalefetin
Tabii bir de zaten
anketleri.
şu hatası da var. Şunu söyleyeyim.
seçimin hangi ortamda yapılacağı da çok
Ben zaman zaman görüyorum.
Tabii.
önemli.
Muhalefetin şöyle hataları da var.
Haklı şeyler ele, e, uyarılar.
Zaman zaman